Türk medyası büyük bir kuşatma altındadır ve bütün dünyanın dikkatini çeken bu durum maalesef daha da katı bir şekilde acılar yaşatarak devam edecektir. Yılmaz Özdil'in hedef seçilmesi bunun çok net bir göstergesidir. Yani hangi medya patronu okuru tarafından çok sevilen, çok beğenilen, paylaşılan, yere göğe sığdırılamayan, sevilen bir köşe yazarını feda etmek ister? İşin rasyonalitesine aykırı. Yılmaz Özdil gazete sattırıyor. Yılmaz Özdil dolayısıyla Hürriyet gazetesi okuyan çok sayıda okur var ve siz altın yumurtlayan bu tavuğu gün geliyor iktidar beğenmiyor diye kesiyorsunuz. Demek ki başka taraflardan başka işleriniz var. Oraları güvence altına almak veya kendinizi kurtarabilmek açısından böylesine bir operasyonu kabul edebiliyorsunuz. Bu fevkalade acı bir durum. Fevkalade düşündürücü bir durum. Yani kala kala özgür yazı yazılabilen kaç tane gazete, özgür konuşulabilen kaç tane televizyon kaldı sevgili dostlarım? Ben yani Emin'in söylediklerine büyük ölçüde katılıyorum. Ve kendisine beni Sözcü'ye davet ettiği için de teşekkür ediyorum. İyi ki davet etmiş ve iyi ki kendisiyle aynı sayfaları özgürce paylaşarak toplumla iletişimimizi devam ettiriyoruz. O nedenle kendisine de müteşekkirim. İşte Halk TV var, özgürce konuşabildiğimiz, Sözcü var, özgürce yazabildiğimiz. İşte bir iki gazeteyi de daha ilave ettiğinizde bu kadar.
Evet.
Yani böylesine güçlü bir iktidar medyadan bu kadar niçin korkar?
Evet.
Bu sorunun cevabını onlar biliyorlar. Çünkü yaptıklarını biliyorlar. Ve o yaptıklarının günün birinde mutlaka tüm boyutlarıyla ortaya çıkacağını biliyorlar. Ve bunları yazabilecek gazetecilerin hepsinin teker teker kalemlerini kırıyorlar. Hapse de atabilirler. Bakın altını çizerek söylüyorum. Mesela Tuncay Özkan'ın yeniden cezaevine girebileceği konuşuluyor. Böyle bir dönem de başlayabilir. Ama bunlar bizi yıldırmaz, korkutmaz. Bakın tekrar ediyorum. Ben 70 yaşını aşmış bir gazeteciyim. Yarım asırdır da mesleğimi yapıyorum. Kimseye hakaret etmem, iftira atmam, kişilik haklarına saldırmam, yalan yapmam. Ama benim halkın gerçekleri öğrenme hakkının dışında hiçbir güç önünde eğilmemi iktidar sağlayamaz. Eğilmem kardeşim, iktidarın önünde eğilmem. Bizim önünde eğileceğimiz tek güç halktır. Halkın hakikat.